Merhaba arkadaşlar, ben Ümit Osman Kadir. Bugün sizlerle Survival 1. bölümü oynayacağız. Şimdiden hoş geldiniz.
Ben de Doğukan, adımı söyleyemedim lan. Senin Allah belanı versin.
Amin.
Oha, köy buldum yine.
Her zaman buluyorsun ki sen. Arkadaşlar, her zaman bulmuyor mu Doğukan? Yorumun altına yazın. Her zaman buluyor mu bulmuyor mu?
Yalnız ben hiç
Canım ya.
benim bulduğum bir video paylaşmadık hacı, hatırlarsın. Bir tane oldu, ses sıkıntımız vardı, paylaşmadık.
Ama yani ben şahsen gördüm.
Her zaman köy bulur. Aa gel köylünün demircinin şeyine girelim.
Bir dakika, odun
Oha, chest'te demir bot, demir kazma.
Geliyorum lan, bekle.
31 tane elmamız oldu.
Geliyorum, bekle.
Hacı 31 tane elmamız oldu.
Doğukan'ın anladınız arkadaşlar.
Demir botu ben ne yapayım?
At. At gitsin. Ya da al kendine, ben chestleri araştırıyorum.
Boş ver ya, haksızlık olmasın. Her şeyi atayım mı?
Olsun adam. Ben şimdi bakıyorum. Yatak yapmamız lazım. Koyun yok.
Bugün köyde kalırız. Bende ama yalnız demir kazma da var.
Yatak var mı da kalacaksın?
Ya hayır, hani bir kere kalmıştık ya.
Ha, o da var tabii. Kılıcımız falan yok.
Hacı bir şey diyeceğim. Ben demir botu giydim.
Sen giyersin zaten. Neyse.
Dur lan atayım, içimde kaldı.
Giy giy, boş ver, ben bir şey demem.
Attım.
Kendin bilirsin. Ben sana giy dedim bak.
Attım. Lava gitti.
Sen bilirsin. Ben bir şey demedim.
Demir kazmayı atayım mı?
Atma, dursun. Ben de kullanırım.
Aynen. Hacı akşam oluyor.
Ulan niye koyunu öldürmedik?
Ağaç niye kesmedik?
Ben kestim ama 6 tane var.
Ne yapıyorsun, ben hiç kesmedim.
Ben vallahi kestim. Tedbiri.
Şuradan yiyecek sıkıntımızı da götürelim.
Dur. Havuç patatesleri atma dedim.
Lan!
Lan pardon. Özür dilerim. Yanlışlıkla vurdum. Reis.
Bunları niye kırmıyor? Bunlardan da patates çıkıyor.
Of. Şuna bak.
Bunlar can değil mi? Yalnız gel odun keselim.
Onları
Ben buradaki odunları kesiyorum.
Enderman gördüm sanırım. Köyün yakınında.
Enderman gördüğünde hemen kaç.
Neden?
Vaa, ediyor birden. Ödüm patlıyor yeminle. Bir de ağzını kocaman açıyor.
Bir de elinde bir şey taşıyor ya.
Şerro.
Çok korkuyorum ondan.
Aynen bak. Yakında bizi de taşır o, merak etme.
Yok la, o kadar da değil.
Kanka.
Efendim.
Minecraft'ta Java kaldırılıyormuş sanırım.
Bana da öyle oldu. Oha, blok dönerek geldi elime.
O nasıl oluyor?
Ne valla döndü. Döndüm dönek. Dönemeyen eşek. Öyle miydi la? Bizim zamanımızda küçükken öyle bir şey vardı, hatırlıyor musun anca?
Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Ha. Hatırlamıyorum biz.
Çünkü işim vardı o yüzden.
Ben burada 14 tane odun topladım.
Tamamdır.
Nereden topladın diye sorma.
Niye sorayım ki?
Köylülerin şeyinden topladım.
Sen toplarsın.
Zombi. Zombi var hacı.
Ne yapacağım?
Şu an beni hiç göremiyor.
Anne sesi geliyor.
Gittim bir tane vurayım mı ki?
Vallahi bana da vurma vurma, sakın vurma.
Gideyim bir tane vurayım mı? Gel bir tane eve yerleşeceğim.
Benim şu an 23 tane 24 tane odunum oldu.
Benim 18, 19,
Oha abi ya, o kadar aciz misin sen ya?
20, 21. <laughs> Buradan kesiyorum. Bak şurada zombi var. Bak şurada. İki tane creeper var. I wanna a creeper.
Çok güzel şarkı ha.
Aklımda kaldı. Ben ne yapayım?
Ne ben de seviyorum ya şarkı. Güzel.
23, 20. Hacı iki tane creeper var. I wanna a creeper.
Yine Creeper. Lan köyü su bastı.
Kim bastırdı acaba?
Şu an 31 tane odunum var. Hemen 32 yapayım şunu.
Cenabetlik. Benim de 31 tane elmam var. Havan kim?
Adam o kadar aciz ki. Abi şuradan meşale çaldım.
İşsizim işsiz. Çaldın mı sen de?
Ben de çaldım.
Köyleri bu yüzden seviyorum. Eşya çalabiliyoruz.
Oha lan. Gel bak bak. Evin içinde ne var? Çimen var.
Nerede?
Bak gel.
Ya onu biliyorum ya.
Ne manyak bir şeydir ya. Buradan yetkililere sesleniyorum. Böyle bir saçmalık olmasın lütfen. Bak yine ya.
Yok bizi duydular. Türkler onlar. Türk hacı. Ama şey Minecraft'ta şey almış. Mojang'dan çıkmış artık şey almış.
Microsoft.
Microsoft almış harbi.
İyi de alsın.
Ben bir tane eve yerleşiyorum. Bahçesi var. Aa senin çıktığın eve yerleşiyorum ben.
Ben de buraya geldim vallahi.
Kalp kalbeyim. Birlikteymiş. Ne yapıyorsunuz siz?
Bakayım ne var ya?
Öldür hepsini.
Dur. Öldürme öldürme dur. Bir zümrüte 8 kurabiye.
Bizim Zümrüt'e 6 tane domuz eti. Bu Hristiyan.
Öldür lan onu. O kim? Ah ya öldür.
Bunlar burnuna da zümrüt veriyor muyuzdur?
Lan.
Pardon pardon ben verdim.
Önemli değil.
Aa, sıkıştırdık hacı. İkisini de sıkıştırdık. Vur vur vur.
Geber lan.
Vur.
Geber.
Gebermiyor harbi.
Geber lan. Ah. Adam Polat Alemdar.
Şu an dayı. <laughs> Aa, bu dayıyı da öldürdük. Ben hepsini tahtaya çeviriyorum.
Ben de çevireyim. Çevirdim. Kaç tane oldu? 2 64'lük bir dörtlük.
Patatesimi yiyeceğim, sonra elmamı yiyeceğim.
Ben acıkmadım valla.
Elma bir tane, iki tane dolduruyor, patates yarım dolduruyor. Çeyrek. Ne yapacağız?
Kendime kılıç yapacağım ben kendime.
Ben de yapayım kendime.
Ben sana yapıyorum.
Ben boşuna mı stick yaptım?
Evet. Evet.
O zaman ben de ikimize bir şey yapayım artık. Kürek yapayım ya da balta yapayım ben ikimize.
Balta yapsam. Olur.
Gelmedi bro. Geldi.
Geldi bro. Brother.
Brother. Ben de senin kazman al, baltanı al.
Hey brother. Do you stay with me? Another. Öyle diyor işte şarkı.
Hey brother.
Sandıkları da koyalım değil mi?
O sandık koydu adam. Aha! Köyü acayip su basmış.
Senin yüzünden.
Oh! Lan düştüm. Beni içeri al.
Nasıl alayım? Lan Allah'ım.
Anam, creeper patladı yanımda.
Oha.
Lan tepeli beni.
Nasıl tepeliyim oğlum şu an işim var. Lan
Biri bana vurdu, Allah'ın belası.
camı niye kırıyorsun ya?
Ben mi kırdım?
Evet sen kırdın. Adam blokla kapattı ya. Allahu Ekber. La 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 la.
Ha, skeleton.
Anan kim lan senin? Anan kim? Anan kim? Oh öldü.
Zombi. Zombileri öldürmeye gitsek mi?
Gel la gidelim. Bekle karnımı doyurayım.
Bulaşan mı bulaşmayan mı?
Biz altın ikiliyiz, bulaşırız.
Gelin lan. Alayınız gelsin. Ha? Hepsini üstüme çekeceğim.
Lan. Oha lan.
Bırakın lan köylüleri. Aha canım.
Lan.
Canım çok az. Aa, aa, creeper falan geliyor. Kaç.
Anne. Öldüm.
Ya bir git. Ya örümcek misin nesin? Aa, örümcek gözü ne yapılıyor ki?
Bekle, TP'leniyorum.
Çok çok fazla lanet olsun böyle hayata.
Ya.
Ah oh. Ben eşyalarımı almaya gidiyorum.
Sen şu an bende yoksun.
Yola geldim.
Gözükmüyor lan, şuradasın. Aa, adam dışarıdan zombi getirdi. Kapıyı kapat. Yazık.
Oh, la.
Allah savaş, benim şu an işim var.
Gel lan buraya.
Canımın dolması.
Buraya gel kanka, yardım et. Zombileri halletmek lazım. Çabuk gel. Lan.
Zombiler gitti mi?
Gitmedi. Şu an kapışıyor. Çabuk kuyuya gel.
Adam arkada zombilerle savaşıyor. Bekle, canım çok az. Aa, sandık koymuşsun, sağ ol.
Aha.
Sandığa koyabilirim eşyalarımı.
Hah, aldım. Zombiler kendi kendine ölmüş.
Demir kaz.
Yardım et de buradan çıkmama yardım et.
Ya ben barışçılı aldım, sonra direkt sonra kolayı aldım.
Ben. Ha tamam. Kanka buradan çıkarsana beni.
Bir daha gelirler değil mi hacı moblar? Hacı moblar bir daha gelir mi?
Bilmiyorum da şunları kır. Şunu. Kırık taşı kır. Zaten kırık taş. Bir de onu kırmamız lazım. Lan. He lan. Lan.
Oha, sabahladık.
Bekle, kılıcım var benim. Aşağıda kılıcım kaldı. Ah, aldım.
Dal.
Aldın mı? Evet aldım.
Çıkacağını da bana söyle, TP'liyim.
Ben TP'lendim.
Sabahladık. Hem de eşyamız olmamız. Gel odun kesem.
Odun kesiyoruz. Odun kesmece taki.
Creeper.
Lan.
Saldır.
Anne.
Tüm moblara. Bırakın acımı. Bırak.
Gelme lan. Gelme. Avla creeper.
Boom. Boom. Boom.
Oh.
Aa, yumurta geldi.
Gel lan buraya.
Oo.
Kemik.
Gelin lan. Mobsanız mobsunuz.
Alayınız. Alayınız gelsin.
Biz de hacı mobsanız mobsunuz. Biz de topuz.
Tövbe tövbe.
Hacı kaç dakika olmuş?
Ben nasıl bakayım oğlum?
Ben mi çekiyorum videoyu Allah aşkına?
Oğlum sonra video bitiyor, anlıyorsun yani sen.
Durdursana.
Durdurunca olmuyor. Ben bir kere denedim, olmuyor. Hatta senle de denedik.
Ha, videoyu sonra birleştir.
Sonra videoyu birleştirmek zorunda kaldık.
Ruş.
Yani o yüzden boşuna beklemeye gerek.
Daha önümden geçme. Lan! Vay, çok güzel bereketli bir dünyamız var.
Kim açtı tabii, sen açtın.
Tabii la. Nasıl?
Reise saygım sonsuz.
Bir 5-10 dakika daha oynar videoyu bitiririz istersen.
Aynen. Zaten programımız var, sorun yok. Sıkıntı yok yani.
Bismillah.
Değil mi?
Aynen. Ne oldu? Ne programı? Hem.
Handbrake.
Aynen.
Hatta arkadaşlara da söylemiştim.
Kadir'le tüm programlarımız aynı olduğu için bir şey fark etmiyor.
Yani o Handbrake'i daha sonra indirdi.
Yok lan, ruj çektiğimiz gün indirdim ben Handbrake'i.
Tamam işte.
Ruj çekmeden önce indirdim.
Hatta ben de vardım.
Tamam işte ruj çekmeden önce indirdim.
Ruj. Ruj der gibi.
Ruj.
Allah Allah.
Ezan mı okundu lan?
Aynen öyle. Bak kanka gitti, gördün mü? Eşyalar gidiyor atınca.
Dibinde kaktüs doğuracağım.
Sakın yapma onu. Onu yapma. La la. La gel lan sen buraya.
Kaç canı gitti?
2,5. Gel bakalım sen buraya. Vurma abi bana. Abi acı bana.
Aa! Ya yapma lan.
Canın gitti. 2,5 mu?
<laughs> Aynen.
Yalan atma. Son bir kere daha.
Gerçekten.
Tamam yeter.
Ya
Hadi görüşürüz. Hadi ev yapalım la buraya.
lan biz odun toplamak peşindeyiz.
Aynen.
Odun topluyor, biz kumların oraya geldik.
İşte burada ev yapacağız.
Kumların burada.
Evet.
Yürü git be, ben şu köylünün orayı yaparım yakına.
Oldu canım.
Hem yakın var kumlar. Kum toplarız.
Nasıl bir cümle kurdun? Yakın var kumlar. Döndük arkadaşlar.
Kadir'in ufak bir işi çıktı.
Aynen. Çok ufacık hem de. Ufacığın ufacısı. Cığı diyebilirim.
Oha, 26 tane elma var. Nerede yaşadığımızı söyleyemeyelim. Şaka yaptım. Eskişehir'de yaşıyorum.
Eskişehir. Hadi lan gel, koyun avına çıkıyorsun. Koyun yok.
Ben bizim eve gidiyorum. Bizim her şeyi alayım sandıktaki, olur mu?
Koca bereketli dünyada bir koyun yok mu? Allah.
Aynen. Sandığı da koparıp getireyim mi istersen?
Burada çimlerin rengi çok değişik yalnız.
Demir baltamı ilk defa kullanıyorum. Hadi videoyu durdursana.
Neden?
Bir durdur.
Döndük arkadaşlar, Doğukan işi çıktı.
Ya kırıyordum ya. Crafting al kaç.
Almadım. Ağaç kesmeye gidiyorum, sen inek topla.
Ben aldım.
Yani topla dedim yani koyun kes demek istedim.
Köylü amca ne haber? İmdat, burada kaldım. Koyun mu var?
Ne kadar bereketsiz koyun dünyası.
Ya. Hacı istiyorsan videoyu burada durdur.
Neden?
Devam ederiz sonra. İkinci bölüm.
Bitireyim mi daha? Ev falan yapmadık. Odun toplama çok uzun süre.
Yok ya, bu bölümde biraz böyle takılak.
Tamam arkadaşlar. Şu odunu keseyim de.
Hacı bana baksana. Ormanın kralıyım. Oo.
Göremiyorum. Bekle.
Aa, inek var.
Lan. Heh, söyle.
Bu videoluk da bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.